Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapımını
inşaatları,
inşaatlarını yapacağız sizlerle birlikte. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar eşyaları söylüyoruz. Bir tane siyah beton. İki tane yatak, istediğiniz renk olabilir. Biz sarı mavi yaptık. Bir tane basamak.
Basamak basamak neydi ya? Beton.
Basamak beton, beyaz beton,
İstediğiniz kapı,
kapı, evet, gri beton, maden eritme fırını, bir de çam şeyi, odunu.
Kasalara.
Kasalar mı? Oğlum bu şey değil mi? Tahta?
Orada adı kasalar diyor, bak kasalar. Bak. Çam kasa.
Oğlum bu kalaslar. Neyse.
Kalas.
Hadi Evet, hadi geçiyoruz videomuza.
Neyse odun işte. Hadi şık yapıyoruz arkadaşlar. Beyaz beton bu değil mi? Dur. Ha.
Oo.
Yapıyoruz şimdi beyaz, beyaz betonları koyuyoruz. Yiğit azıcık telefon çeksene, yapamıyorum ya.
Ha dur bir saniye.
Arkadaşlar bu beyaz beton.
Evet. Zaten adını söylemiştik zaten, değil mi?
Bu herkesin yaptığı bir ev. Yani benzetebilirsem aklımdaydı.
Ha.
Ya salak zombi çıksana. Biz ne yapıyoruz görmüyor musun?
Oy. Evet.
Allah Allah. Götüne bir tekmeyi koyacağım.
Ha.
Oradan Diyarbakır'dan, Konya'dan, Amerika'dan, Ankara'dan.
İşte arkadaşlar bu arada YouTube'da küfür etmek yasak.
<laughs>
Çünkü YouTube şey yapabilir aslında. Ben öyle biliyorum. Telif hakkı yapabilir. Telif yani şey olmamızı engelliyor. Bütün seslerimizi.
Ha, burayı yaptık mı? Bakayım. Hizalama tamam yaptık.
Tamam.
Şimdi o da ev küçük olmuyor mu? Ben azıcık daha büyüteceğim.
Tamam.
Ay.
Arkadaşlar bunun part 2'si bu gece gelecek.
Bir gün yaparsak ben fotoğrafı çekeceğim. Yiğit de evi yapacak.
Evet.
İstediği şey yapabilir Yiğit.
Yani bu fotoğrafı yapmayacak. Yani kameramanlığı o yapacak. Ben şey yapacağım.
Biliyor musunuz arkadaşlar ben ressamım.
Evet. Ben de
Güzel resimler yapıyorum Yiğit'le.
evet.
Ya oğlum ya bu böcek çıkmıyor, örümcek.
Oğlum bir örümcek değil mi? Neyse boş ver ya. Böcek örümcek fark etmez.
Aynı zaten.
Yani.
Oldu mu bakayım. Bunu böyle yapalım. Tamam. Şimdi buraya böyle yapacağız. Dur, yanlış yaptım.
Arkadaşlar ister
Herkes yapıyor ama ben benzetebilirsem yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar.
Örümcek geldi. Bu örümcekler salak. Bunların beyni yok mu ya?
Evet.
Bir Minecraft yapan adam örümcek beyni koymaz mı?
Evet.
Dur biz bir cam alalım. Kapat Yiğit.
Hayır.
Arkadaşlar böyle cam aldık.
Fark etmez, istediğiniz cam olabilir. Ama aslında camı videonun sonlarında falan koyabiliriz.
Şimdi koyalım, ne olacak?
Evet.
İzleyicilerimizi bekletmeyelim.
Evet ya. Azıcık şöyle yap.
Şimdi tahtayı aldık.
Heh, oldu.
İkili mi şey olsun?
Ne?
Burası kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5. Burası 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, aynı değil mi?
Aynen. Bak Part 2 bu gece geldiği için benim aklımda güzel bir fikirler var.
Bu gece mi yoksa başka bir gece mi Yiğit?
Ya bu gece işte.
Ama biz Yiğit'le aynı yerde oturmuyoruz.
Ha, doğru. Ama evet ama aslında
Biz çünkü kuzeniz ya. Yanlışlıkla bir videoda arkadaşım demiştim ya.
evet. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğiz. Yani diyeceğim ben. Ya eğer ya kuzenim Ömer izin verirse Part 2'yi şimdi yap bu gece.
Şimdi yapalım.
Tamam.
Ama başka bir videoda.
Tamam.
Bakayım eşit oldu mu?
Aslında güzel oluyor arkadaşlar.
Bakalım eşit mi? Eşit değilmiş. O zaman ne yapacağız? Burayı bir vlog daha geliştireceğiz. Durun.
Arkadaşlar durun bir saniye. Heh, başla.
Dur başlama.
Aa, doğru, dur bir saniye arkadaşlar.
Aç.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz buraya bakın. Siz burayı biliyorsunuzdur tabi.
Evet.
Burayı böyle yapacağım.
Evet.
Yanları dur hatırlamaya çalışayım bir. Buralar siyah olacaktı. Azıcık küçük oldu da. Lan neyse.
Neyse.
Buraları kıracağız tabi. Böyle yapacağız burayı.
Hı hı.
Böyle yapalım.
Açtım. Evet, başlıyoruz.
Böyle gidiyoruz. Arkadaşlarım. Ay yanlış yere yaptım.
Bundan.
Hep böyle. Oldu mu arkadaşlar?
Oldu aslında.
Bunu böyle yapacaktık. Bunu böyle yapacağız. Burayı cam yapacağız. Ha bak burası oldu.
Evet.
Şimdi burayı da az bir şey şöyle yapalım arkadaşlar. Burayı böyle yapalım. Şimdilik burayı böyle yapacağız. Buraya hani cam ekleyeceğiz ya. Burayı yapamamıştık çünkü burada bir tane cam olacak. Burası olacağı için. Burası da az önceki gibi 4 cam.
Evet.
Arkadaşlar biz burayı değiştirdik, böyle yaptık.
Evet, kapı ekledik.
Şimdilik geldik yumurtaların faydalarına. Burayı siyah yapacağız. Sonra arkaya geçeceğiz az.
Arkayı arkadaşlar isterseniz videonun sonunda yani çatıyı yaparken videoyu durdurabiliriz. Çünkü 13 dakika 48 saniye sonra video kendiliğinden
Durursa bize kızmayın arkadaşlar.
Evet.
Çünkü böyle bu oyunu kim yaptıysa Minecraft'ı o suçlu. Niye bu kadar az saniye veriyor? Hakikaten değil mi?
Yani aslında Minecraft'ın bir suçu yok yani. Yani çünkü
Arkadaşlar buranın üstüne sarı şey yapalım. Hani böyle helikopterler koyuyorlar ya.
bence olmasın ya. Çünkü video çok uğraştırır. Hem şey yapar.
Tamam. Ama o zaman da güzel görünmez ya.
Evet. Arkadaşlar sanırım Ömer biz çatıyı siyah mı yapacağız?
Evet.
He.
Aklıma böyle geldi.
Arkadaşlar size bekletmeden hemen siyah yapalım çatıyı. Arkadaşlar başladık.
Arkadaşlar böyle yaptık. Sizi bekletmedik. Çünkü kuzenimin telefonu şarjı bitiyordu.
Yani 5 kaldı.
Hızlı. İçini yapamayız çünkü bu eşyaları size tavsiye ettik o kadar.
Evet. Arkadaşlar biz evin içini dekore etmemeye karar verdik.
<laughs> Çünkü çok Yiğit'in şarjı çok az.
Evet.
İsterseniz siz evin içini kendiniz dekore edebilirsiniz.
Çünkü o size bağlı.
Evet.
Yani bize de bağlı da biz yapamıyoruz.
Evet, çünkü benim telefon şarjım 5 kaldı. Şu an 4 olmuş olabilir aslında.
Bakın böyle yapabilirsiniz. Şu ortadaki çizgi var ya, orayı da şey yapabilirsiniz.
Mutfak.
Evet, o çizgi yeri büyütüp yukarı doğru çıkartın. İsterseniz iki katlı yapabilirsiniz.
Evet.
Yani şimdilik az kaldı.
Evet.
Buraya yaptık. Hızlıca yapayım lan. İsterseniz şu ortadaki tahtadaki çizgiyi çıkartabilirsiniz. Yani kırabilirsiniz.
Evet.
İsterseniz.
Evet.
Biz öyle yaptık.
Hı hı. Bitti evimiz herhalde.
Burayı da böyle yaptık mı? Bitti.
Evet.
Evimiz böyleydi.
Son halini göstereceğiz, durun. Arkadaşlar ön tarafı böyle. Arkadaşlar yan tarafı.
İsterseniz üstüne helikopter yapabilirsiniz.
Evet.
Helikopter pisti.
Evet, biz yapmadık. Şimdilik arkası, öbür tarafını da geçeceğiz. Şimdilik de öbür tarafı. Arkadaşlar üst tarafı da böyle. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.